Canlarım merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, kanalıma ilk defa gelen öğrencilerimiz için kendimi tanıtayım. Ben matematik öğretmeni Soner Doğan. Yavrularım yazılıda çıkabilecek e, sorulardan e, bazılarını seçiyor. Burada ayrıntılı bir şekilde anlatarak çözmeye çalışıyorum. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız dersimize başlayabiliriz. Çay, kahve, serbest. <laughs> Haydi buyurun birinci soruyla başlayalım. Evet, birinci sorumuzda bir grafiğimiz var. Yıllara göre üretilen fındık miktarlarını vermişler. Buna göre ne diyor bir de en çok fındık hangi yıl üretilmiştir? Arkadaşlar sütun grafiğinde en yüksek iki bin sekiz yılında, en yüksek sütunu iki bin sekiz yılında görüyoruz. Bu ne demek oluyor? iki bin sekiz yılında şurada bakın üç yüz ton fındık üretimi gerçekleşmiş. Diğerlerinde daha düşük. Bunun için bizim cevabımız ne olacak? iki bin sekiz mi olacak? Evet, gayet güzel arkadaşlar. Karşılık geldiği e, sayısal ifadelere bakarak bunları anlayabiliyoruz, değil mi? iki bin dört ve iki bin beş yıllarında toplam kaç ton fındık üretilmiştir? Hemen bakalım. iki bin dörtte ne kadar üretilmiş? iki bin dörtte bakıyorum. iki yüz elli mi? O zaman şuraya iki yüz elli yazalım. Toplam dediği için artımı koyuyorum. iki bin beşte bakıyoruz yavrum kaç? üç yüz ton üretilmiş. O zaman üç, e, yüz ton pardon. iki yüz elli ile yüzü toplarsam ne olur? üç yüz elli ton mu olur? Evet. Sorumuzu da cevapladık. Üçe bakalım. Ne diyor? En az fındık hangi yıl üretilmiştir? En küçük sütunu arıyoruz yani, değil mi? O da nedir? iki bin yedi. elli ton fındık üretilmiş sadece. O zaman buraya iki bin yedi yazıyoruz. Dördüncü soruda ne sormuşlar? Tüm yılların toplamında kaç ton fındık üretilmiştir? <clears throat> hmm. Şimdi arkadaşlar bakın gayet basit, hepsini toplayacağız ama e, bu konuda öğrencilerimi ben uyarmak istiyorum. Şimdi öğrenciler hiç buradaki sütunların değerlerine bakmadan şu sol taraftaki sayısal ifadeleri tek tek yukarıdan aşağıya da aşağıdan yukarı toplamaya kalkıyorlar. Bu Yanlıştır. Çünkü bazen buradaki ifadelere karşılık gelmeyen yıllar olabilir. O zaman sen buraları toplarsan yanlış bir sonuç bulmuş olursun. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Ya soldan sağa doğru ya da sağdan sola doğru veri gruplarının e, karşılıklarını tek tek yazarak emin olacaksın atlamadığını ya da iki defa aynı yazmadığını. Mesela burada iki bin üçten başlayalım. iki bin üçte ne kadar fındık üretilmiş? iki yüz mü? Yazdık. iki yüz. Artı diyoruz. iki bin dört yılında iki yüz elli ton artı iki bin dört bitti. iki bin beşe geçtik. yüz ton yüz ton. iki bin altıya geçtik. yüz elli ton. iki bin yediye geçtik. elli ton. Son olarak iki bin sekize geçtik. Orada da kaç ton diyor? üç yüz ton mu diyor. Bakın sırasıyla hiç atlamadan soldan sağa doğru bütün veri gruplarını ne yaptım? Okumuş oldum. Değerlerini toplamış oldum. Hadi şimdi gelin toplayalım. Ben toplaya toplaya gidiyorum. iki yüz, iki yüz elli daha dört yüz elli, beş yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli, bin elli mi arkadaşlar? Evet, bin elli ton fındık üretilmiş demek ki. Evet. Sağdan sola da yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan atlamadan, e, hepsini gözden kaçırmadan burada toplamak. Beşinci soruya bakalım. Diyor ki en az fındık üretilen yıl ile en çok fındık üretilen yıl arasında kaç ton fark vardır? Evet, e, en çok üretilen yıl birinci soruda da söylemiştik, bulmuştuk. iki bin sekiz kaç tondu? üç yüz ton. üç yüz ton. Fark sorulduğu için büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. En az fındık üretimi iki bin yedi yılında gerçekleşmişti değil mi? Ne kadar? elli ton mu? O zaman ben üç yüzden elliyi çıkartırsam sıfır, beş, iki. iki yüz elli ton fark var demektir. Değil mi? Ay fındık deyince de şimdi canım fındık istedi. Olsa da yesek. Değil mi? <laughs> Evet, sağlıklı beslenelim. Fındık, ceviz yemeyi unutmayalım. Bunlar e, zihin açar. Ayrıca çocuklar yazılılardan önce bir iki tane atın bence. <laughs> Hadi bakalım. Temizleyelim. Bir sonraki soruya geçelim.
Evet. Burada boşluk doldurma var. Zaman ölçü birimleriyle ilgili karşınıza bu <coughs> buna benzer sorular gelebilir yazılıda. E, altı ay kaç gün eder demişler. Arkadaşlar bir ay ortalama kaç gündü? otuz değil mi? altı ay derlerse ne yapacağız? altı tane otuz. Yani otuz çarpı altı çarparsak ne olur? yüz seksen mi olur? Bir de doğru yazabilsem. <laughs> yüz seksen gün olur. Evet, otuz altı ay kaç yıl eder? Arkadaşlar on iki ay bir yıl mı ediyordu? Değil mi? O zaman ben ne yapacağım? otuz altıyı on ikiye bölerek içinde kaç yıl olduğunu bulabilirim değil mi? Kaç defa var on iki? üç defa. üç kere on iki, otuz altı. Gördüğünüz gibi o zaman geleceğim ben buraya ne yazacağım? üç mü yazacağım? Evet. Bir sonrakine bakalım. otuz gün nokta nokta hafta eder. Arkadaşlar otuz gün ne demekti? Bir ay demek değil mi? Bir ayda kaç hafta vardı? Kaç? dört mü? Evet. Peki yüz yirmi sekiz gün kaç ay kaç gündür demiş. Arkadaşlar bir ay otuz gün müydü? O zaman gelin ben yüz yirmi sekizi otuza bölerek içinde kaç tane ay var, kaç tane gün var bulalım hadi. otuza bölerek ay sayısını bulalım. Kaç defa var arkadaşlar? dört defa mı? dört kere otuz, yüz yirmi değil mi? Çıkartırsak sekiz, sıfır, sıfır. O zaman ne varmış? dört ay varmış. E sekiz de arttı öğretmenim. E bu da gündür artan değil mi? O zaman buraya dört, buraya da sekiz mi yazacağız? Evet. Sağ tarafa geçince bunun rengini değiştirelim. Hatırlatın bana unutursam. <laughs> üç ay dört hafta kaç gündür? Ee, arkadaşlar ay verilmiş, hafta verilmiş ama gün sorulmuş. O zaman hem üç ayı hem de dört haftayı ne yapacağız? Güne çevireceğiz. Ya da ya da ya da arkadaşlar dört hafta bir ay mı ediyordu? Evet değil mi? E, üç ay burada var. Bir ay da burada var. O zaman toplam kaç ay? dört ay mı eder? E, bir ayda otuz gündü değil mi? O zaman dört ile otuzu çarparak kaç gün ettiğini bulabilir miyiz? Tabii ki, değil mi? Kaç gün ediyormuş? yüz yirmi gün edermiş. Evet, geçelim bu tarafa.
Ne hatırlatacaktınız? Kalemin rengini değiştirecektik değil mi? Hadi değiştirelim bakalım. dört saat kaç dakikadır? Arkadaşlar bir saat kaç dakikaydı? Düşünün, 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 düşünün. Benden önce cevap verin. Verdiniz mi? Evet, tabii ki altmış dakikaydı değil mi? O zaman dört saat kaç dakikadır deyince ben ne yapacağım? Ne yapacağım? dört ile altmışı çarpacağız değil mi? O da ne yapar? iki yüz kırk mı? Evet, hadi buraya o zaman ne yapacağız? iki yüz kırk yazacağız. Evet. iki saat on beş dakika kaç dakikadır? <clears throat> hmm, bak burası zaten dakika. O zaman şu başındaki iki saati de ben dakika, dakika türünden yazayım mı? Hadi yazalım. iki saat kaç dakikadır? bir saat altmış dakika ise iki saat yüz yirmi dakikadır değil mi? yüz yirmi dakika. E on beş dakika daha varmış. O zaman ben on beşte toplarsam yüz otuz beş mi yapar arkadaşlar? yüz otuz beş dakika. yüz otuz beş dakika yapar. Hadi bakalım devam edelim. yüz seksen beş dakika kaç saat kaç dakika yapar demiş. Arkadaşlar kaç saat yaptığını bulmak için şunun tersini yapacağız. Bu sefer altmışa çarpmayacağız da altmışa böleceğiz. Değil mi arkadaşlar? yüz seksen beşi altmışa ne yapacağız? Böleceğiz. Kaç kere vardır? yüz seksen beşte altmış. üç defa mı var? üç kere altı on sekiz değil mi? Yanına da sıfırını koyarsak tabii ki yüz seksen. Çıkartırsak kaç kaldı? beş. O zaman kaç saatmiş? üç saatmiş. Peki beş arttı. Bu da ne olacak? Tabii ki dakika mı olacak arkadaşlar? O zaman buraya üç saat yazıyoruz. Buraya da beş dakika yazıyoruz. Umarım hızlı gitmiyorumdur arkadaşlar, değil mi? Hızlı mı gidiyorum? Hızlı gidersen bana yorumdan hızlı gidiyorsunuz öğretmenim diye mesaj atmayı unutmayın, tamam mı? Siz ne derseniz o. üç dakika kaç saniyedir? üç dakika. bir dakika kaç saniyeydi arkadaşlar? altmış saniye mi? altmış saniye. E o zaman üç dakikayı sorarsa ne yapacağız? üç ile altmışı çarpacağız. O da ne yapar? yüz seksen saniye mi? Evet. Buraya o zaman ne yazacağız? yüz seksen saniye yazacağız. Peki son soruya gelelim buradaki. üç yüz saniye kaç dakikadır? Bunu bulabilmek için eğer altmış saniye değil mi? altmış saniye bir dakika ederse üç yüz saniyenin kaç dakika ettiğini bulmak için ben üç yüzü ne yapacağım? altmışa bölecek miyim?
Öyle mi arkadaşlar? üç yüzün içinde altmış kaç kere var? İstersen şu sıfırları baştan silebiliriz. otuzun içinde altı kaç kere var da diyebiliriz. beş kere değil mi? beş kere altı otuz mu? Evet. Demek ki üç yüz saniye kaç dakikaymış? beş dakika mıymış? Değil mi? Evet. Buna benzer sorular gelebilir arkadaşlar. Biraz dikkatli olursanız yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi ekranımı temizleyeyim. Bir sonraki soruya geçeyim. Evet. Bu soru açılarla ilgili. Arkadaşlar yüz seksen derecelik olan açıya ne diyorduk? Doğru açı mı diyorduk? Doğru açı diyorduk değil mi? Doğru açı. Peki. <clears throat> yüz otuz beş derecelik açı. Hatırlayalım açı çeşitlerini. sıfır ile doksan arasında ise dar açı. Tam doksan derece ise bakın burada var. Dik açı. doksana kadar olduğu için mesela şurası dar açı. Eğer doksan dereceden büyükse nasıl açı diyorduk? Geniş açı diyorduk değil mi? O zaman buraya da geniş açı yazacağız değil mi? yüz otuz beş doksandan büyük. Bak doksan derece olduğunda diklik işareti şu. Dik açıdır. Ee, doksan derece ile sıfır derece arasında ise eğer açının ölçüsü o da neydi? Dar açıydı değil mi? Evet. Hadi bakalım bir sonraki soruya geçelim. Burada da gösterimleri verilen kesirleri mi bulacağız? Hadi bakalım. Arkadaşlar önce bütünün kaç eşit parçaya bölündüğüne bakıyoruz. Şuradan sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi? sekiz. O zaman paydaya yazıyorduk değil mi? Kaça bölündüyse. Paydaya sekiz, yukarıya da boyananları mı yazacağız? Boyananları da altı tane mi? O zaman buraya ne yazacağız? altı yazacağız. sekiz de altıdır. Hadi ikinci örneğe bakalım. Burada bütün kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı mı? altı. O zaman paydaya altı. iki tanesi boyanmış. O zaman buraya da ne yazacağız? iki yazacağız. altı da iki. Hemen yanındaki örneğe bakalım. Arkadaşlar bir bütünüm var. Bir bütünüm daha var. E o zaman iki tane bütünüm olduğu için kesrin başına iki tam yazayım mı?
Üçüncü bütünü dörde bölmüşler. O zaman paydaya dört. Birini boyamışlar. O zaman paya bir yazacağım, değil mi? Bir sonraki örnekte bir, iki, üç tane bütün var. O zaman kesrimin önüne üç yazıyorum. üç tam. Dördüncü bütünü bir, bir, iki, üç, dört, beş, altıya mı bölmüşler? O zaman paydaya altı, bir, iki, üç, dört tanesini boyadıkları için de paya ne yazacağım? dört. Yani üç tam altı da dört. Evet, bu örneğe bakacak olursak arkadaşlar ee, <clears throat> iki tane bütün tamamen boyalı ama dörde bölünmüş. Bakın dörde bölündüğünü göstermişler. O zaman bakın bu sefer tamlı değil de bunu bileşik kesir olarak yazalım. E, toplam bu küçük karelerden kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de burada dokuz değil mi? O zaman yukarıya dokuz. Her biri dörde bölündüğü için paya, paydaya da ne yazacağım? dört yazacağım değil mi çocuklar? Evet. Aferin. Bütün kaça bölünüyorsa paydadaki sayı onu gösterir. Yukarıda neyi gösterir? Kaç tanesi boyandıysa, alındıysa, yenildiyse ya da değil mi? Onları da payda gösteriyorduk. Aferin size. Hadi bakalım. Bir sonraki soruya geçelim. Evet. <clears throat> Çocuklar burada da kaç tane birim, birim küp vardır diye soruyor. Bu tarz şekilleri böyle sağdan, soldan, çaprazdan, önden, arkadan gösteriyor olabilirler. Ee, bunlara bakarken bazıları görünmeyebilir. Ee, burada şaşırmamak için arkadaşlar şöyle bir şey yapın bence. Ee, her sütunda kaç tane kare varsa, olması gerekiyorsa görünmeyenle beraber e, varsa eğer görünmeyen, hepsini en üstüne yazalım, en son toplayalım, tamam. Yani siz isterseniz böyle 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 hepsini yazın. Ama mesela eğer benim dediğim gibi yapmazsanız burayı bir sayıp burayı da iki sayabilirsiniz. Halbuki bu aynı küp değil mi? O zaman işte ya da mesela şurayı sayarsınız, burayı da sayabilirsiniz. Burayı sayarsınız, burayı da sayabilirsiniz. Bak bu küpün üç tane yüzü görünüyor, değil mi? O zaman ee, yanlış bulabiliriz. Ee, en iyisi mi? Söylediğimi yapın çocuklar. Her sütunda kaç tane varsa üzerine yazın. En son onları toplayın. Mesela burası üç katlı. Onun için yukarıya üç. Bir dakika bunun e, şeyini değiştirelim. Rengini değiştirelim. Burası üç. Güzel tam okunmuyor kırmızıya yakın olduğu için üç. Şurası iki katlı olduğu için iki. Burası iki katlı iki. Burası üç katlı olduğu için üç. Dedikten sonra en son arkadaşlar bunları toplayacağız. üç, iki daha beş, yedi, on mu? Evet. Demek ki kaç küp varmış arkadaşlar? on küp varmış. Hemen diğerine bakalım ama diğeri de e, mavi olduğu için kırmızıyla şey yapalım. Bakın burada bir kat var. Bir tane. Burada da bir kat. Burada da bir kat. Burada da bir kat. E burası birinci katsa bura ikinci, burası üçüncü kat. O zaman buraya da ne yapacağız? Üç katlı olduğu için üç yazacağız. Ve en son bunları ne yaparız? Toplarız. Toplarız. bir, bir daha iki, üç daha beş, altı, yedi mi? Demek ki burada da kaç tane birim küp varmış? yedi tane birim küp varmış. Evet. Böyle yapmazsanız dediğim gibi bazen öğrenciler yanlış sayabiliyorlar. Bunlara dikkat edelim. Aa, çocuklar burada bitiyormuş. Bu benim son sorummuş. Ee, bu videonun son soru, sorusuymuş. Ee, inşallah çocuklar faydalı olabilmişimdir. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ee, hepinize yazılarınızda başarı, baş, başarılar diliyorum. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım. <laughs> Allah hepinize zihin açıklığı versin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.